Hazırsan başlayalım.
Başlayalım. Ödül ne?
Peki.
Bir dakika.
<laughs>
Çabuk cevap ver. Soruyorum.
Her kamerada ödül mü?
Hızlı cevap ver. Ödül ne kadar? <laughs>
Ülker çikolatalı gofret. <laughs>
Ayarlayacağız biz.
Ya verme vermeseniz bile bir motivasyon, bir bir şey.
Ben çözerim.
Getir lan gofret.
Bir gofret, çikolata neyin bir...
Ben çözeceğim onu.
Tamam, okey, hazırım.
Pozitif biri misin, negatif biri misin?
Pozitif biriyim.
Sportif biri misin, gamer biri misin?
Sportif biriyim.
Sabah kuşu musun, gece kuşu musun?
Hmm. Yani gece kuşuydum. Ta ki Tozkoparan'a başlayana kadar artık alarmsız altıda uyanıyorum.
<laughs> Helal olsun.
<laughs>
Erken kalkan yol alır.
Evet.
Marka mı giyinirsin, vintage mı?
Eee, yani benim kıyafetlerim hep yırtık pırtık kaldı ya. Bir alışveriş belki yapmam lazım da bir aldığım kıyafeti ben yıllarca giyiyorum. Ki hani çok fazla böyle eee, kendi çapımda dünyaya zarar vermemeye çalışıyorum. Bir şey kaliteli alıyorum, uzun süre giyiyorum gibi düşünebiliriz.
Güzel. Deniz tatili mi, doğa tatili mi?
E, error verdim. Deniz doğa değil mi diye düşün- düşünüyorum. Hani şey gibi mi? Kamp kamp gibi mi?
Denizsiz doğa. Evet, kamp. Hı hı.
E, tekne gezisi gibi mi? Şey.
Yok, kamp. Orman.
Valla şu an e, Yalova'da yaşlılarla kaplıca tatiline bile okeyim yani. Tatilin her, her şeyi mübah şu an yani. Ama kamp yapmayı ve doğayı çok seviyorum. Doğaya aşığım gerçekten. Ee, denizi de çok seviyorum. Tatil olsun yeter ya.
Evet. Annen mi baban mı?
<laughs> Ya bu, bunu sormazsınız ya. Bunu soramazsınız ya.
Herkese sordum.
Bunu soramazsınız.
Var mı bir cevabı?
He?
Var mı bir cevabı?
Ya ben ben bu soruyu cevaplamayı dört yaşında bıraktım gerçekten ya. <laughs>
Resim mi müzik mi?
Resim.
Yaz insanı mısın, kış insanı mısın?
Yaz. Yaz.
Hırslı mısın, azimli misin?
Azimliyim diyebiliriz ya.
Batman mi, Superman mi?
Batman.
Araba mı, motosiklet mi?
Hmm. Taksi. <laughs>
Araba.
Ee, a- yani işte motor ya İstanbul'da çok bir yerden bir yere yetişmek zor olabiliyor motor. Ama
Yoksa araba.
Tamam. Siz ara, araba mı alacaksınız? <laughs> Ödül araba mıydı?
Sıcak kahve mi soğuk kahve mi?
Soğuk kahve. Soğuk kahve. Keşke bir soğuk kahve şelalesi olsa ve böyle sabahları içine böyle atlayıp yüzer daldığımda böyle içe içe böyle çıksam ve ayık bir şekilde sete gelsem.
İşte.
Böyle hayallerim var.
Güzel. Rap müzik mi metal müzik mi?
Rap
Hüzünlü şarkılar mı eğlenceli şarkılar mı?
ee, eğlenceli.
Instagram mı TikTok mu?
Instagram.
Mario mu Pac-Man mi?
Ee, hmm, e, Mario.
Tamam. Tavla mı okey mi?
Okey.
Tamam. Yalnızlık mı kalabalıklar mı?
Ben yalnız kalamıyorum çok ya. Ama onu öğrenmek önemli bir erdem. Çalışıyorum üstüne.
Peki. Hamburger mi pizza mı?
Pizza.
Evet.
Sagopa mı ceza mı?
Hmm. Ceza.
Siyah mı beyaz mı?
Siyah.
Latte mi moka mı?
Hangisi hangisi oluyordu?
Moka çikolatalı olan, latte sütlü köpüklü olan.
Latte o zaman. Latte.
Klasik mi modern mi?
Yani. <laughs> Yani mesela şöyle söyleyeyim. Ee, modern yöntemlerle tedavi olmak isterim ama klasik <laughs> yöntemlerle hani öyle bir şey yok mu?
Klasik yöntemlerle ne?
Giyim olarak.
Ee, e, klasik yöntemlerle de ee, eğlenmek isterim belki.
Eğlenmek istersin. Tamam. Oscar mı kazanmak isterdin, Nobel mi?
Hmm, düşüneyim.
Düşünme. <laughs> Hızlı cevap ver. Hani hızlı.
Nobel, Nobel. Oscar gelir zaten yakında.
Oo, güzel. <laughs> Güzel. Bilardo mu masa tenisi mi?
Masa tenisi. Eliniz.
Bir.
<laughs> Masa tenisi. Kesinlikle varsa beklerim. Kapışırız.
Tamam. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan?
Yumurta tavuktan çıkar.
Futbol mu basketbol mu?
Basketbol. Ya böyle duraksıyorum arada ama oyundu. E, futboldu, şeydi.
<laughs> İnce ediyorum.
Ben hiç bunlarla alakam olmadı benim ya. Ben ilkokuldayken ben evet hep e, zamanımı başka değerlendiriyordum.
Bize de mi aynı sorular hocam?
Peki voleybol?
Yok.
Tabii.
Uzun saç mı kısa saç mı?
Kısa saç.
Kendinde mi başkasında mı? Kısa saç.
Herkes de.
Herkes kısa saç.
Herkes kısa saçlı olsun. <laughs>
<laughs> Dünya güzel olsun. Komedi mi dram mı?
Ee, komedi. Komedi.
Platform mu televizyon mu?
Platform. Her türlü.
Teşekkür ediyoruz.
Platform.
Çok teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kal.